Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El cüz'ü el hamise aşera on beşinci cüz. Burada yine rakam olarak görüyoruz. El cüz'ü demiş. Evet, Suratül İsra'i, İsra suresi Mekkiyetün, Mekki bir suredir. Ve hiye bu sure miyetün ve ihda aşrete ayeten, yüz on bir ayettir. Mekki bir suredir. Yani hicretten önce Mekke'de nazil olmuştur ve yüz on bir ayettir. Bismillahi, Allah'ın isminin yardımı ile başlıyorum. Allah'ın adıyla başlıyorum okumaya. Öyle Allah'tır ki o Er-Rahmani, Rahman olan, yani dünyada hem müminlere hem kafirlere inam ve ihsan eden, onları nimetlendiren, rızık veren. Yine Er-Rahimi, Rahim olan, yani ahirette sadece müminlere inam ve ihsan edecek olan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, adının yardımıyla başlıyorum. Evet, Besmele'nin irabını ayrıca yapmıştık. Oradan tekrar bakılabilir detaylarına. Evet, Sübhanellezi esra, yürüten Allah münezzehtir. Her türlü eksiklikten münezzehtir, uzaktır. Kimi yürüten? Bi abdihi, kulunu, leylen, bir gece. Minel mescidi, mescitten, el harami, mescid-i haramdan. İlel mescidi, mescide, el aksa, mescid-i aksaya yürüten. Öyle mescid-i aksa ki o, ellezi barakna, bereketli kıldığımız, havlehu, çevresini bereketli kıldığımız. Evet, bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketli kıldığımız Mescid-i Aksa'ya kulunu yürüten Allah münezzehtir. Onu tesbih ediyorum, onu tenzih ediyorum. Peki niçin Allah e, kulunu bu şekilde e, yürüttü, götürdü? E, li nuriyehu, göstermek için, gösterelim diye, min ayatina, ayetlerimizden bir kısmını. Evet, ayetlerimizin bir kısmını. İnnehu, şüphesiz, hüve o, es-semi'u, işitendir, el-basiru, görendir. Evet, bir gece kendisini, kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren İsra, gece yürüyüşü, yürüyüşü, gece yolculuğu götüren Allah eksikliklerden münezzehtir. O gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir.
Ve ateyna verdik Musa Musa'ya el kitabe kitabı verdik ve cealnâhü ve onu yaptık hüden hidayet rehberi yaptık. Evet. Kime? Libeni İsrail'e. İsrail oğullarına. Elle tettehize Elle tettehizü edinmeyin diye. Min duni benden başka vekilen bir vekil bir otorite edinmeyin diye. Musa'ya kitabı verdik ve benden başkasına güvenip dayanmayın. Benden başkasını vekil edinmeyin. Yani benden başkasına güvenip dayanmayın diyerek o kitabı İsrail oğullarına bir hidayet rehberi kıldık. Zürriyete men hamelna, taşıdığımız kimselerin zürriyeti, soyu. Burada bir nida harfi mahzuf. Yani ya zürriyete demektir. Evet, yani ey Nuh, e, me'a Nuh'un, Nuh ile beraber. Ey Nuh ile birlikte taşıdıklarımızın soyundan gelenler. Evet, zürriyet. Evet, yani soyundan gelenler. İnnehu, şüphesiz o Nuh, kâne idi, abden bir kul idi, şekûran çok şükreden bir kul idi. Ey Nuh ile birlikte taşıdıklarımızın soyundan gelenler, bilesiniz ki Nuh çok şükreden bir kul idi. Ve gazayna, biz vahiy ile bildirdik ila beni İsrail'e, İsrail oğullarına, fil kitabi, kitapta. Nasıl bildirdik? Le tüfsidünne, fesat çıkaracaksınız fil arzi, yeryüzünde, merrateyni, iki defa. Ve le te'alunne, ve kibirleneceksiniz. Ulu, yücelikten geliyor. Ali olmak. Ee, yani kibirleneceksiniz. Ulüven. Ee, bu ulüven ne yapıyor? Bu fiili e, pekiştiriyor, tekit ediyor. Ee, ulüven kebira, büyük bir taşkınlıkla kibirleneceksiniz. Yani çok böbürleneceksiniz. Evet. Biz kitapta İsrail oğullarına şöyle bildirmiştik. Yeryüzünde mutlaka iki defa fesat çıkaracak, çok böbürleneceksiniz. Feyza cae geldiğinde, va'du ulahuma, birincisinin zamanı geldiğinde, beasna gönderdik, aleyküm üzerinize, ibaden kullar gönderdik, lena e, bize ait olan, Üli be'sin, savaş ehli olan, şedidin, güçlü olan, evet, kullarımızı gönderdik. Fe casü, evet, bunlar aradılar. Girip araştırdılar. Hilalet diyari, evlerin aralarına. Ve kâne, bu idi, vaden bir söz idi. Mef'ulen, yerine gelmesi gereken bir söz idi. Evet, bu iki fesattan e, birinin, yani ilkinin zamanı gelince üzerinize güçlü kuvvetli kullarımızı gönderdik. Bunlar evlerin arasında dolaşıp köşe bucak her tarafı aradılar. Fecasü, köşe bucak her tarafı aradılar. Bu yerine gelmiş, yerine getirilmiş bir vaat idi. Sümme radednâhu, sonra geri verdik. Yani bu gücü geri verdik. Leküm, size. El kerrate, tekrar geri verdik. Aleyhim, onların üzerine. Evet, yani onlara karşı. Ve emdednâküm, ve size yardım ettik. Bi envalin, mallarla ve benine, ve evlatlarla ve cealnâküm, ve yaptık. E, sizi yaptık eksera, daha da fazla. E, ne yönden daha fazla, ne bakımdan, nefiran, toplum yönünden, toplumca. Evet, yani bir zaman sonra onlara onlara karşı karşı size tekrar üstünlük verdik. Servet ve oğullarla gücünüzü arttırdık. Adamlarınızın sayısını da adamlarınızın sayısını daha da çoğalttık. Eksera nefira, neferlerinizi diye kodlayabiliriz. Yani adamlarınızın sayısını daha da çoğalttık. Ceale yapmak, yaratmak anlamları veriyoruz duruma göre. Evet, in ahsentüm, güzellik yaparsanız, iyilik ederseniz, ahsentüm, güzellik etmiş olursunuz, güzellik yapmış olursunuz, iyilik etmiş olursunuz. Li enfusiküm, kendinize, kendiniz için, kendiniz lehine. Ve in esettüm, kötülük yaparsanız, sü kelimesinden geliyor, sü, seyyiye, kötülük yapmak. Ee, kötülük yaparsanız felaha, o da kendinizedir. Evet, yani eğer iyilik ederseniz kendiniz için iyilik etmiş olursunuz. Eğer kötülük ederseniz yine kendinize edersiniz. Fe izâ câe, geldiğinde ve'dül ahireti, e, Evet, ikinci e, vaat, yani ikinci cezalandırma vakti geldiğinde, evet. Liyesü'ü, evet, çoğul sa'e yesü'den e, lam talil için yani harfi cer, fiil muzarimiz gizli en ile mensup olmuş. Nunun atılmasıyla mensup olmuş. Liyesü'ü e, kara çıkartsınlar diye. Kara etsinler diye. Neyi? Vücûheküm, yüzlerinizi. Ve liyedhulü ve girsinler diye. El mescide, mescide. Evet, yani Süleyman mabedine girsinler diye. Kema dehalûhü, girdikleri gibi, evvele merratin, daha önce girdikleri gibi. Ve li yutebbiru ve mahvetsinler diye. Tahrip etsinler diye. Ma alev, neyi tahrip etsinler? Ma alev, ele geçirdiklerini. Tetbira, tetbira li yutebbiru'nun, yani yutebbiru'nun pekiştirmesi, pekiştirilmesi için gelen bir e, mef'ul, nesne. Yani paramparça ederek e, diyebiliriz. Tekrar baştan bakacak olursak, eğer iyilik ederseniz kendiniz için iyilik etmiş olursunuz. Kötülük ederseniz yine kendinize edersiniz. Nihayet ikinci cezalandırma. Evet. Diğer cezalandırma. İkinci cezalandırma vakti gelince düşmanlarınız onurunuzu çiğnesinler. Yani yüzünüzü kara etsinler. Yani onurunuzu çiğnesinler. Daha önce girdikleri gibi yine mescide girsinler ve ellerine geçirdikleri her şeyi yakıp yıksınlar istedik. Evet, yine mahsuf e, hani e, ibarelerle beraber e, toparladığımız zaman şöyle diyebiliriz. Artık diğer cezalandırma gelince, diğer cezalandırma zamanı gelince yüzünüzü kara etsinler. Daha önce girdikleri gibi yine mescide, yani Süleyman mabedine girsinler ve ellerine geçirdikleri her şeyi büsbütün tahrip etsinler diye başınıza yine düşmanlarınızı musallat kıldık. Şimdi irabını gördüğümüzde anlayacağız bu manaları nereden aldığımızı. Bu noktada irabı bilmek tabii ki manayı anlamak açısından arkadaşlar kesinlikle olmazsa olmazımız. Çünkü irabı tam anlamadan ne yapıyoruz? Manayı da kavrayamıyoruz. Evet. Suratül İsra müpteda Mekkiyetün haber olarak gelmiş. Yine ve hiye müpteda, yani hiye müpteda miyetün ve ihda aşrete ayeten cümlesi e, haber olarak, yani bu sayı temyiziyle beraber haber olarak gelmiş.
on birden doksan dokuza kadar olan sayıların temyizi, yani onları açıklayan e, kelimenin e, kelime nedir? Müfret mensuptur. Yani tekildir ve sonu fethalıdır. Dolayısıyla ayeten şeklinde tekil ve mensup, yani sonu üstünlü olarak gelmiş. Evet, Besmele'nin irabına bununla vakit kaybetmemiş olalım. Ve Sübhan kelimesi mahsuf üsebbihu e, fiilinin mef'ulü mutlağı. Her yerde bu şekilde mahsuf bir fiilin mef'ulü mutlağı olmuş oluyor. Sübhane muzaf, ellezi muzafün ileyh. Dolayısıyla ellezi lafzen sükun üzere mebnidir. Mahallen muzafün ileyh olmakla mecrurdur. Esra sıla cümlesidir. İrab'tan mahalli yoktur. İsmi mevsul dediğimiz şey nedir? Kendisinden sonraki cümleyi kendisinden önceki isme bağlar. Evet, en an şeklinde tercüme ederiz. Yani e, yürüten Allah'ı, o Allah'ı tesbih ederim şeklinde e, te, çevirmiş oluyoruz. Esra, Sera'nın ifale geçmiş hali, fiili mazisi Esra olarak gelmiş. Evet, bir abdihi Esra'nın mef'ulü bih gayri sarihi olmuş. Leylen mef'ulü fihi olmuş. Evet, yine devamında mef'ulü bih gayri sarihler gelmiş. Ellezi el mescidil aksa'nın sıfatı olmuş. Dolayısıyla mahallen mecrur, lafzen sükün üzere mebni. Lam harfi cer nüriye cümlesi mec, mecruru. E, müteallakı nedir? Yani bağlantılı olduğu, e, ilişkili olduğu fiil nedir? Esra'dır. Yani niçin yürüttü o Allah? Li nüriyehü. Ona göstermemiz için şeklinde e, ne yapıyoruz? Lamı esra'ya bağlıyoruz. Harfi cer zaten ne yapar? Kendisinden e, önceki fiili kendisinden sonraki isme bağlar. E, dolayısıyla kendisinden önceki fiile ya da ismi fail, ismi mef'ul gibi fiil benzerine, yani şibih fiile ne diyoruz? Müteallak diyoruz. Yani bağlanılan şey anlamında. Kendisinden sonraki kelime de müteallik olmuş oluyor. Bağlanan isim anlamında. Peki nüriye isim değildir, fiildir görünüşte. Fakat gizli bir en vardır ve bu kelimenin, bu fiilin mastarı murat edilmiştir. Mastarı kastedilmiştir. O yüzden bu da nedir? Müfret tevilindedir diyoruz. Yani fiildir fakat müfret manası, yani bir isim manası kastedilmiştir. Yoksa ki direkt fiilin başına harfi cer gelemez. Evet. Era, yuri, yani ra'a kelimesinin ifale geçmiş hali. Nefsi mütekellim me'al gayır kalıbı e, gizli en ile mensup olmuş. E, nasb alameti nedir? Y üzerindeki fethadır.
Yani vav ve ye'ye fetha hafif geldiği için nasb halinde ne olur? İrab lafzi olur. Ee, yani nakıs kelimeler veya işte sonunda vav ve ye olan kelimeler, lefif kelimeler ve nakıs kelimelerde zamme e, durumunda ne olur? İrab takdiri olur. Y üzerine ve vav üzerine ötre ağır geldiği için e, irab takdiri oluyor. Mesela nüri diyoruz. Fiil muzaride nüriyü demiyoruz. Çünkü e, söylemesi nedir? E, zordur söylenmesi. O yüzden ilal yani bir değişim geçiriyor. E, fakat fetha hafif olduğu için e, burada irab lafzi olmuş oluyor. Evet. Zürriyetenin mahzuf bir e, nida harfinin e, münadası olduğunu gördük. Söylemiştik. Zürriyete muzaf, men muzafün ileyh. Men ismi mevsul e, nedir? Lafzen sükun üzerine mebni mahallen muzafün ileyh olmakla mecrurdur. Abden kânenin haberi, şekûran e, kânenin ikinci haberi. Böyle haber, atıf harfi olmaksızın haber e, birden fazla gelebiliyor. Haberin teaddüdü caizdir diyor, e, diye anlatmıştık İsar'da ve Kafiye'de. Şekûran nedir? Feulün vezninde e, mübalağa ismi faildir. Çok şükreden bir kuldu o şeklinde nedir? E, mübalağa ismi faildir. Beni kelimesi İbnün kelimesinin çoğuludur. İbnün, İbnani, benüne. E, cer halinde, harfi cerden dolayı cer olmuş. Cer halinde irabını ye ile almış. Benine olmuş. Fakat İsrail'e muzaf olduğu zaman nun düşmüş. Beni olmuş. İrabı ne iledir? Ye ile lafzendir diyebiliriz. Efsede yüfsidü e, muzarinin müfret müennes gaibesi. Sonra nun müşeddede gelmiş. Letüfsidünne olmuş. E, tabii ki çoğul. E, ötreden çoğul olduğunu anladık. Dalin ötresinden yani cem müzekker muhatap. E, Efsede yüfsidü, muhatabı tüfsidü, çoğulu tüfsidüne. Nun geldiği zaman, şeddeli nun geldiği zaman cemi vavı düşmüş. Tüfsidünne olmuş. Evet. Burada felehe e, mahsuf bir müptedanın haberidir. E, fe isaetüküm leha demektir. Yani fe isaetüküm sizin kötülüğünüz e, leha e, kendiniz, e, kendinizedir. Kend, yani kendinize yaparsınız şeklinde e, mana vermiş oluruz. Mahsuf müptedanın haberidir. Leha. Evet, harfi cer mecrurla beraber.
Evet, yine burada liyesü'nün müteallakı nedir? Bunun müteallakı da mahzüftür. Takdiri ba'asnahum demektir. Ba'asnahum liyesü'ü demektir. Mealde de ne anlam ifade ettiğini söylemiş olduk zaten. Evet, yani ba'asnahum liyesü'ü vücuheküm ila ahir. Hani yüzünüzü kara etsinler e, diye e, düşmanlarınızı musallat kıldık, gönderdik şeklinde. E, ba'asna fiilinin e, mef'ulü lehidir. Liyesü'ü ifadesi. Lam harfi cer yesü'ü cümlesi mecrurudur. Mahallen mecrurdur. Evet, yesü'ü fiili muzarisi e, gizli en ile mensuptur. Ne ile mensup olmuş? Nunun atılması ile mensup olmuştur. Nunun hasfi ile mensuptur. Tetbiran yütebbirunun e, mef'ulü mutlağıdır. Zaten e, mef'ul fiiliyle aynı kökten geldiyse o nedir? Mef'ulü mutlaktır. Yani mef'ulü mutlak nedir? Fiiliyle aynı kökten gelen. Fiilinin mastarı olan mef'ule mef'ulü mutlak diyoruz. Ee, bazen tekit ifade ediyor. Bazen işte çeşit veya adet ifade ediyor. Burada tekit yani pekiştirme anlamı ifade etmiş. Fiilinin manasını tekit etmiş. Tebera tef'ile geçmiş. Tebbera olmuş. Tebbera yütebbiru. Yütebbirunun çoğulu yütebbirune. Lam ile e, lamdan sonraki en ile e, mensup olmuş. Ne ile mensup? Nunun hasfi ile mensup olmuş. Ma ismi mevsul alev cümlesi sılası. Ala, ala'nın çoğulu alev olarak gelmiş. Sıla cümlesi olduğu için iraptan mahalli yok. Evet, burası da bu şekilde ee, inşallah faydalı olmuştur diyelim. Başka bir sayfada görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.